Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Robux hilesi yapacağız ve bu kazandığımız Robux'a da katalogdan eşyalar alacağız arkadaşlar. Hemen yan hesabıma girdim. Çünkü kendi hesabımla yapmayı düşünmüyorum. Banlanma riskim büyük olduğu için yan hesabıma girdim. Alihan Altıra Sapmaz adlı hesap benim yan hesabım arkadaşlar. Şu anda hesapta toplam seksen sekiz Robux'umuz var. Bu yan hesapta bayağı bir Robux alacağız. Ve bu hileyle aldığımız Robux'ta da ne yapacağız arkadaşlar? Kanıt olsun diye Avatar Shop'umuza gireceğiz. Avatar Shop'tan bir tane özel pahalı Robux'lu limited bir eşya satın alacağım arkadaşlar. Ve bunu da karaktere takacağım. Ondan sonra da herhangi bir tane oyuna girip size bunu göstereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videoyu dikkatlice izlemeyi unutmayın. Bu arada bu videoda da Robux çekilişi var arkadaşlar. Çekilişe katılmak isterseniz kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve Roblox'taki oyundaki isminizi yorum kısmına yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen o zaman videoya geçelim.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.